Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir videoya hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte size hemen yani takipçilerin kıyafetimi de puanlayacağım ama bugünkü videoda değil. Bugünkü videoda ne geliyor? Bedava kıyafet geliyor. Benim kıyafetlerime bakabilirsiniz arkadaşlar. Kıyafet yapabilirim ama yani zor biraz karakter. Bunu da yapabilirim. Lisa yapmıştım. En sevdiğim Lisa. Sanırım KK'min kombini, Kankam'ın kombini bu. Salladım. Hani güzel bu da. Erkek kıyafeti yapmışım arkadaşlar. Böyle bir tane kız kombini yapmışım. Ama bu gayet iyi. Artık Robux'lara geçmişim. Bu maalesef şey olmuş. Bu normal böyle şey yapmıştım. Bu Robux'suz ama güzel. Bu Robux bir kıyafet. Saç da Robux, işte Robux. Bu böyle birinci sadece yüzünü değiştireceğim burada. Burada da yüzümü değiştik. Bu en sevdiğim kıyafet. Daha şimdi yaptım. Ve bunu yıllardır kullanmıyorum. Daha yeni yaptığım için şimdi kullanıyorum. Bu da böyle erkek kıyafeti, büyük. Bu da kız kıyafeti. Şimdi işte bugün yapacağımız şey çok değişik olacak. Bugün böyle bildiğiniz zaten değişik olacak diyorum. Bugün böyle şey yapacağız. İşte kız kombini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak saça giriyorsunuz. Yedikten sonra benim bir sürü saçım var. Ama başka saç alacağız. Bu da değil. Hah, dediğim gibi bakın arkadaşlar. Bu saçı nereden almıştık bilmiyorum ama bu saçı alıyorsunuz. Bir kere bu saçı. Ha, bu saçla yapmıştık herhalde değil mi arkadaşlar? Yapmıştık. Bu saçı alın. Bu saç bayağı iyi. Bu saçı alın. Şunu alabilirsiniz. Ama ben bunu alın diyorsam bunu alın. <laughs> Sonra Classify Faces'e geliyorsunuz arkadaşlar. Buradan ne alacaksınız biliyor musunuz? Şu Smile'yi alıyorsunuz. Şunu alıyorsunuz. Tamam. Yok, bunu almıyorsunuz. Bunu almıyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Bunu nereden aldım söylememiştim. Bunu almıyor. Şunu alın şunu. Evet. Evet. Oo, çok güzel oldu. <laughs> Şimdi animasyona giriyorsunuz arkadaşlar. Şu işi aldınız mı? Bunu alıyorsunuz. Hepsini bu yapıyorsunuz. Hepsini bu yapıyorsunuz.
Fazla da bunu yapıyoruz. Arkadaşlar bu kullanarak şeklimiz. Şimdi yapacağımız şey çok basit olacak. Üstlere giriyorsunuz arkadaşlar. Ha, ilk önce Clothing'e diyorum. Head body'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Geliyorsunuz left legs'e. Şunu çıkartıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Giriyorsunuz right rocks. Bunu çıkartıyorsunuz. Böyle bir kombin oluyor şimdi. Sonra ayağımız bayağı büyük oldu demeyin. Çünkü şimdi kıyafette sıra. Kıyafet yapınca her şey değişecek umarım. Umarım. Şimdi üstlere bu kızı aldınız mı? Kıza bilen var mı arkadaşlar? Alan var mı? Ama onu almayacağız. Buradan bunu alacağım. Hatta dur, ilk önce sonra bunu, en son bunları yapacağız. Jealousy Pants'a giriyorsunuz. Ben bayağı bir şey yapmıştım. Hangisini aldım? <laughs> Şaka yaptım. Jealousy Pants'tan şunu alıyorsunuz. Alıyorsunuz. Jealousy T-shirts'ten buradan bunu alıyorsunuz. Tamam mı? Bakın bunu alıyorsunuz. Bunu alın, bunu alın. Bu daha iyi ve yaz güneş. Yani yaz için daha iyi bir şey kombin oluyor. Sonra buraya gidiyorsunuz. Şunu zaten bu alttan bulabilirsiniz değil mi? Bulabilirsiniz herhalde. Bunu da alabilirsiniz. İstediğinizi alabilirsiniz ama ben bunu alacağım. Bir gün bakın şurada. Alabilirsiniz. İstediğinizi de alabilirsiniz yani. Bunu çok iyi erkek kıyafet yapılır şununla bakın. Shadow Dragon. Bunu sırada üçüncü. Bunlar bayağı iyi. Buradan da yapabilirsiniz. Mesela bakın buradan bunu alabilirsiniz. Buradan sırayı alacağız. Şaka şaka. Tamam arkadaşlar. Şimdi sırada aksesuara giriyoruz. Çok güzel. Ha, şimdi buna ama alamıyorum. Çok az. <laughs> Herhalde giriyorsunuz. Çok fazla. Çok fazla.
Harca yavrum haydi. Sana ve karlı kaydı. Sen de kendine biraz kaptırıyor olabilirim kendim, o yüzden özür dilerim. Sonradan hiçbir şey olamayacağız herhalde. Çünkü değişik bir şey gelmiş. Ha. Diyorsun. Bunu almayacağız. Sadece şeye gitmek için alı yapıyorum. Evet. Şöyle kendinize gelince şunun nereden alındığını biliyorsunuz zaten. Bunu alıyorsunuz. Ve kombinimiz tamamlandı. İsterseniz bir oyuna girip bu kombinimizi deneyelim. Bu arada kaydetmeyi de göstereyim. Buraya ismini Robux'suz. Hadi bu sefer. Ha, kıyafet. Bu arada arkadaşlar, bu arada adım. Buraya yazayım. Bu adım arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kaybetmek için Robux diyelim. Kaybettirildi zaten. Zaten bunu aramak için bir oyuna girelim. Durun, durdurayım, bir oyuna gidelim. Evet arkadaşlar, böyle bir kombin. Nasıl bir kombin? Yani sadece Blox de böyle bir kombin. Bence bayağı güzel. Ben bayağı beğendim. Bakın. Neyse, video bu kadarlık olsun. Erkek kıyafet kombin de gelecek. Haberiniz olsun. Bay bay.